Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir Tofan. Bugün sizlerle tekrardan Anlatarak Oynuyoruz serimize bir yenisini ekleyeceğiz arkadaşlar. Bugün yine 10+0 temposunda maç yapıp Anlatarak Oynuyoruz serimize devam edeceğiz. Bakalım bugün neler yapacağız, hep beraber izleyelim arkadaşlar ve 10+0'lık maça tıklıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün kiminle oynayacağız? Evet, Papul adında bir rakip geldi. Hollandalı bir oyuncuyla oynuyoruz arkadaşlar. Bugün maça E4 ile başlıyorum. Ve şimdi C5 oynadı rakibim. Bu açılışın ismi Sicilya savunmasıdır arkadaşlar. At F3 ile ana varyanttan ilerliyoruz. Buradaki ana hamle D6'dır ki rakibim onu oynadı zaten ve burada hemen açık Sicilya'ya girmeye çalıştık. D4 ve rakibim değişti. At çarpı D4 alıyoruz. At F6'ya at C3 arkadaşlar, bu piyonumuzu koruyoruz. Ve A6 şu an Najdorf varyantına girmiş oldu siyahlar. Buna fil G5 oynuyoruz ve bu F6'daki ata baskı yapıyoruz. Dolayısıyla hem savunmada da iyi iş yapabilen atı hem de piyonları da bozmak için kaldırmak istiyorduk ve rakibim E6 ile şu an fil F6'yı vezir F6 almak istiyor ve piyon yapısını hiçbir şekilde bozmamış olacak. Ve biz de burada F4'te yine ana varyanta devam ediyoruz ve biraz daha agresif oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki ana hamle yine fil E7 hamlesidir arkadaşlar. Buradaki açmazı kapatıyor çünkü bizim E5 gibi tehditlerimiz var. Evet, rakibim fil E7 oynadı. Buna yine vezir F3 oynuyorum ve vezir kanadı gelişimine devam ediyorum. Uzun rok atmak istediğim çok aşikar arkadaşlar. Çünkü gelişim önceliğimi tamamen öncelikle vezir kanadına verdim. O yüzden burada uzun rok atmam gayet doğal. Bakalım şimdi rakibim ne oynayacak? Kısa rok mu atacak? Evet, at C6 gelişmeyi tercih etti rakibim ve aynı zamanda bu D4'teki merkezi iyi atımı hemen değişmek istiyor arkadaşlar. Fakat buna ben bir at C6 değişip BC6'dan sonra E5 oynamayı düşünüyorum. Evet, burada acaba nasıl devam etsek? Belki at B3 gibi merkezdeki atımızı geri çekerek de devam edebiliriz. Uzun rok atarsak yine korumuş oluruz.
Evet, açıkçası şu an uzun rok bana mantıklı gelmeye başladı arkadaşlar. Atımızı da korumuş oluyoruz. Bu sefer de merkeze eğer rakibim değişirse kalem gelmiş olacak. Rakibimizden de gelişimde öndeyiz. Çünkü at C6 alırsak B C6'dan sonra arkadaşlar E5'e rakibim at D5 hamlesini oynayabiliyor ve merkeze de atını yerleştirdiği için pek bir problemi de kalmıyor. Filleri de değişmek istiyor. Evet arkadaşlar ve ben burada şimdi uzun ok atıyorum. D4'teki atımı da koruyorum. İleride bu filmde geliştikten sonra gelişimim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şahımızı da rok atarak güvenli bir yere aldık. Burada eğer rakibim de benim şahıma saldırmak istiyorsa ileride bu atı değiştikten sonra B5 gibi hamlelerle B5, vezir B6, fil D7 gibi hamlelerle devam etmeli arkadaşlar. Veya fil B7 de olabilir. Ama tabi ben de merkezden oyunu açmaya çalışacağım. Hazır rakibim şahı da merkezdeyken. Eğer kısa rok atarsa yine G4, H4 ile şah kanadı atağı yapmaya çalışacağım. Ters kanada atılan roklarda arkadaşlar zaten bilirsiniz ki genelde çok iyi ataklar çıkıyor. İki taraf arasında da ve burada zaman çok önemli. Kimin atağı daha önce gelirse genellikle o kazanmış oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi rakibim E5 oynadı ama ben bu hamlenin pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü değişimlerden sonra E5 piyonu tekrardan vuracağım. Ve açıkçası bu piyon açmazda kalacak. Kale ile vezir arasında bir kale ve vezir aynı dikeyde ve şu an at C6 değiştikten sonra piyon öne geçiyorum arkadaşlar. Evet, rakibim şu an burada bir hata yaptı. Değişimlerden sonra F çarpı E5 ve atı da aynı zamanda istemiş olacağım. Rakibim D çarpı E5 alamayacak kalemle vezir aynı hatta olduğu için. Evet, buradan bir piyon öne geçmiş olduk arkadaşlar. Şimdi atı kaçarsa belki filleri değişip devamında D6 piyonu da alabilirim. Bir piyon daha düşecek. Özellikle en önemlisi merkez piyonu düştüğü için rakibim şu an çok kötü bir konumda kalmış olacak arkadaşlar. Ve belki daha şimdiden konum kayıp oldu diyebiliriz. Evet, şimdi rakibimden fil G4 gibi bir hamle geldi. Böyle bir çaprazdan dolayı kaliteyi almak istiyor ama konumum hala iyi olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi açıkçası burada feda yapasım var. E F6 fil çarpı F3'e F çarpı E7 vezir isteyeceğiz ve rakibin fil kaçmaya vakti yok. Vezir kaçtığı zaman da 3 taşa karşı vezir değişmiş olacağız arkadaşlar.
D6 piyonu olan da baskımız devam edecek. Açıkçası şu an gerçekten feda yapmak istiyorum. Çünkü vezirimi kaçarsam belki kaliteyi alarak ufak da olsa bir takım şanslar elde etmeye çalışabilir rakibim. Aslında vezir de kaçmak gayet iyi olabilir. Çünkü bu ata vurup devamında bu fili de alacağım. Evet. Burada ne yapalım? Açıkçası sizlere daha da güzel bir oyun çıkarmak için E çarpı F6 vurmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve E çarpı F6 vuruyorum. Vezir feda diyoruz. Bakalım devamında maç nasıl sürecek? Fil çarpı F3 arkadaşlar. Bu fili alıyorum ve vezir istediğim için rakibin fili de kaçmaya vakti yok. O yüzden bu fili de kazanmış oluyoruz arkadaşlar. E7'de de rahatsız edici piyon var. Tabi F6 ile hemen koyabilir ama fil F4'ten sonra ben de hemen D6 piyonu isteyeceğim ve merkezdeki şahı yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Fil C4'te geliştikten sonra gerçekten rakibin konumu vezir üstün olmasına rağmen baya kötü kalacak arkadaşlar. Şu anda veziri istiyorum. Fili de kaçamıyor. Ama tabi onda vezir B6 kale B8 gibi hamlelerden sonra onda bir takım ataklar yapmaya çalışması gerekiyor. Rakibin de boş durmaması lazım bu oyunu kazanmak istiyorsa. Ya da en kötü beraber yapmak istiyorsa onun da bir takım ataklar yapması gerekiyor. Evet, şimdi bakalım rakibin vezirini nereye kaçacak? Vezir B6'dan sonra G çarpı F3'ü almayı düşünüyorum. Hatta kale D6 bile alabilirim. Kale D8 isteyerek gelebilirim. Ama ona F6 var. Evet tamam. Abartmayalım ve G çarpı F3'ten sonra arkadaşlar bu filmde gelişmeye çalışacağım ve konumum fena değil. Vezir B6 kale B8 oynarsa belki B3'te şah kanadımı da koruyabilirim. Sakince. Gerekirse at A4 gibi bir hamleyle de koruyabilirim. Çünkü artık atın köşede de olması önemli değil. Şah merkezde olduğu için gayet güzel bir atak çıkacaktır arkadaşlar. Evet, rakibimiz hala düşünüyor. Bence vezir B6 oynamalı.
Tek karşı şansı belki o şekilde olabilir. Ve o. Yalnız şu an sanırım hata yapmıştık arkadaşlar. Vezir A5 gelseydi arkadaşlar rakip için çok iyi olacaktı. Çünkü G çarpı F3 alırsam o da filmi düşürmüş olacaktı. Fakat rakip bunu görmedi. Oy oy oy. Son anda kurtulduk <laughs> diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten konum bize kayıptı belki de ama bakacağız. Neyse şimdi G çarpı F3 alıyorum arkadaşlar. Evet, zaten maç sonu analiz tahtasında da bakacağız buradaki hamlenin nasıl olduğuna. Evet, F6'dan sonra arkadaşlar filmi dediğim gibi F4 karesine çekiyorum ve D6 piyonunu istiyorum. O merkezdeki piyonu alırsa roku da bozulmuş olacak. Bence bu da isteyeceği bir durum değil. Devamlı fil C4'e gelişeceğim. Çift fil çok güzel bir oyun çıkarabilir arkadaşlar. Ve işin güzel tarafı rakibim D6 piyonu da koruyamıyor. D5 sürerse ancak E çarpı D5, C çarpı D5 ama ona da konumu çok iyi kalacak at çarpı D5'ten sonra. Merkez açıldığı için artık bu piyonun etkisi belki daha da artabilir. Evet. Zaten rakibim hemen aldı. Ona fil D6 alıyorum. Şah buralara kaçarsa fil C4'te geleceğim arkadaşlar. Konum gerçekten akıyor diyebilirim. O yüzden rakibim belki de şah E8 oynaması gerekiyor. Ama ona zaten fil C4 dediğim gibi geleceğim. Artık kale B8 istemiyor film buraya baktığı için. Gerçekten rakibin konumu çok kötü kalacak arkadaşlar. Bu kalemi de merkezleştireceğim. E5 ile merkezi de açmaya çalışacağım. Artık konum kazanç arkadaşlar. Evet. Bu hamleden sonra bir tane fil C4 oynuyorum. Artık vezir E3 gibi hamleler de işe yaramıyor. Şah direktmen kaçabilirim. Kale D8 geldi. Evet, buna kale H E1 oynayıp devamında E5 isteyerek gelebiliriz. Aynen kale H E1 oynuyorum arkadaşlar. Devamında E5'te bu merkezdeki şaha baskı yapmaya çalışacağım. Şah da bu atak kaçarsa bu sefer bir de fil C5 üstüne şahlayıp veziri de düşürebiliriz. Şu an konum rakibim adına aslında kayıp arkadaşlar. Şahı F hattında da bu mükemmel fil çiftim sayesinde kaçamıyor arkadaşlar. Şu fil çiftine bakar mısınız? Gerçekten şahı çok güzel kısıtlıyor. Şahın merkeze gitmesi de bu mükemmel kaleler sayesinde gerçekten Neredeyse imkansız. Şu an konum arkadaşlar rakip manla kayıp. Gerçekten atak da çıkarmıyor hiçbir şekilde. Fakat tabi o vezir A5 hamlesine de oyun sonunda bakacağız arkadaşlar. Orada büyük bir hata yaptık diye düşünüyorum. Evet, şimdi rakibimden C5 hamlesi geldi. Buna E5 oynuyorum. Aynı zamanda D6 filini de E5'te de korumuş oluyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel bir hamle oldu gerçekten. Şimdi artık fikrim E çarpı F6'dan sonra merkezi açmak. Şah D7'ye kaçtığında fil C5 ile en kötü ihtimalle veziri düşürmek arkadaşlar. Mat olmasa da veziri düşmüş olacak. E5'in güzel taraflarından biri de gerçekten bu fili koruması oldu arkadaşlar. Rakibin filmi istiyordu ve E5 aynı zamanda fili de korumuş oldu. Evet arkadaşlar. Yalnız rakibim burada kale D6 vurmayı tercih etti. Aslında doğru bir tercih olabilir çünkü bu çok güçlü filimden de kurtulmak istiyor. Ama zaten konum hala kayıp. Şimdi kale çarpı D6 alıyorum. Veziri istiyorum. E çarpı F6'dan sonra şah bu hatta da kaçamayacak. Konum hala kayıp arkadaşlar. Artık konumu tamamen kazanmış olduk. Bakalım rakibim şimdi ne tercih edecek? Fikrim zaten E çarpı F6 ile merkezi hemen açmak. Evet. Bekliyoruz rakibimizi. Vezir C7 geldi. E çarpı F6'dan sonra arkadaşlar şahın tek kaçacağı yer F8 olacak. Böyle vurursak şah G7 aldığı zaman şah bir şekilde belki kaçabilir. Konum hala kazanç ama şahın bir kurtuluş yolu olabilir. O yüzden ben rakibime en ufak bir şans bile vermemek için bir de at D5 oynayıp tekrar vezir isteyeceğim arkadaşlar. Atım da merkezleşmiş olacak böylelikle. Veziri tekrar istiyoruz ve B7 gibi bir kareye kaçarsa ileride F6 şah F8'li varyantın sonunda bir de kale D8'de gelebilirim. Ama rakibim de doğru hamleyi yaptı gibi gözüküyor. Vezir B8 geldi. Şimdi burada konumu hemen nasıl bitirebiliriz onu düşünelim arkadaşlar. Şimdi E çarpı F6 alırsak şah F8'e F çarpı G'de alırsak şah G7, kale E7, şah F8'e kaçarsa en kötü aslında bu hamleyle bile veziri düşürmüş oluruz. Evet arkadaşlar, E çarpı F6 alıyorum. Merkezi açıyorum. Şah F7 gelirse zaten açarak tehditler var. Gerçekten bu çok büyük cesaret ister ki rakibim gerçekten bu hamleyi oynadı. Tebrik <laughs> ediyorum gerçekten. Şimdi burada arkadaşlar at F4 şahlayalım. Çünkü şah hiçbir şekilde fırsat vermeyelim. G6'dan hiçbir şekilde kaçamasın. Aslında belki at E7 de oynayabiliriz. G6'ya kaçışını tekrar engelliyoruz. E8'e kaçamaz, at C6 var. G8'de kaçamıyor. F8'de kaçarsa F çarpı G7. Neyse biz at F4 oynayalım arkadaşlar. Çünkü şah F8'de yine at E6'lı hamleleri elimizde tutalım. Evet. Aslında artık terk etmesi gerekiyor. Çünkü yani bu konumu kurtaramayacağı gerçekten belli. En kötü vezirini alacağım arkadaşlar. Veziri mutlaka düşecek en kötü ihtimalle arkadaşlar. Evet, şimdi şah F8'den sonra F çarpı G7, şah G7'ye, kale E7, şah F8'e kale D7 en kötü ihtimalle. Evet, F çarpı G7 alıyorum arkadaşlar. Konumu hemen bitirmeye çalışacağım. Şah G7'den sonra kale E7 oynuyorum. Şah F8'e kale D7 oynayacağım. Ve şu an veziri düşürmek istiyorum. Ve rakibim bunu da kesemiyor. Artık konum bitti arkadaşlar. Şimdi isteklerimden bir tanesi kale F7 veya at E6 da olabilir. Kuşkusuz bu konum tamamen kayıp. Yalnız rakibimiz de şu an C4'teki fili istiyor. E1'den tabii şu an bir isteği yok. Ama zaten konum kayıp. Şimdi konumu hemen nasıl mat edebiliriz onu düşünelim arkadaşlar. Burada at E6 şahlasak. Şah E8'e kale D8, şah E7, kale D7 ya da direkt kale D8, şah G7, kale D7, şah F6, at D5 düşürüyoruz. Evet, kale D8 oynuyorum. Kalesini korumak için şah G7 yapmadı. Aslında yapabilirdi ama yapmadı zaten. Ama artık bu hamleden sonra tamamen vezir düşmüş oldu arkadaşlar. Çünkü artık şah sadece buraya kaçabilir. Ona da at D5 çatal atıyoruz ve veziri düşürüyoruz arkadaşlar.
Evet, veziri de aldım ve konumu kazanmış olduk arkadaşlar. Artık rakibimden terk bekliyorum. Evet, terk etti. Hemen bir konumu analiz edelim ve o vezir A5 hamlesini de gerçekten merak ettim. Evet arkadaşlar, Sicilya savunması Najdorf varyantına girilmişti zaten. Burada bir problem yok. File 7, vezir F3, at C6. Burada gördüğünüz gibi uzun rok öneriyor. Uzun roku atmışız. Doğru hamleyi bulmuşuz. E5'ten sonra at C6, B C6'ya hemen F çarpı E5 öneriyor. Görmüşüz bunu. Fil G4'ten sonra burada vezir F4 öneriyormuş. Aslında vezir F4 veya vezir G3 hamleleri ben de düşünmüştüm ama hiçbir şekilde rakibim kalite alıp da bir takım şanslar elde edememesi için, bir de size güzel bir oyun izletmek için böyle bir feda yaptım arkadaşlar. Oo. Yalnız bu fedayı bilgisayar beğenmiyormuş. Fil F3, F çarpı 7. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vezir A5 kazancını rakibimiz kaçırmış. Çünkü artık G çarpı F3'e vezir G5 alacaktı. Şah kaçacaktı. E7 piyonu da düşürecekti. Oo, evet. Burada rakibimize kazançmış konum arkadaşlar. Gerçekten burada büyük bir hata yapmışız. Fil G4'e direkt vezir G3 veya vezir F4 oynasak konum zaten net kazançmış. Fakat merak ettiğim fil D1'e nasıl kazançlar vardı? E çarpı F6, evet biliyorum. G çarpı F6'ya fil H6 gelecektik. Şu anda kalite geriyiz. Fili kaçtığı zaman. Ama konumuz hala iyi çünkü şah kanadı paramparça oldu ve rakip şah da merkezde kalacaktı. Ama kalite dediğimiz gibi kalite geriyiz ve hiçbir şekilde yani bu belki rakibimiz konumu kurtarabilirdi bir şekilde arkadaşlar. Burada gerçekten oynaması çok, bütün hamleleri doğru oynamak gerçekten çok zordu. Tabii bizim yaptığımız hamlede kayıpmış gerçekten. Vezir A5 hamlesini görse rakibimiz oyunu kazanmış olacaktı. Fakat görmedi, gördüğünüz gibi. Vezir A5 değil başka bir hamle oynadığı andan itibaren konum tamamen bize kazanç oldu arkadaşlar. F6'ya fil F4, şah E7, fil D6, şah E8, fil C4, kale D8, kale H1 bulduk. Kale D6 almadı, C5, E5, kale D6. Evet, gördüğünüz gibi konum zaten devamında net kazançtı. Burada 5 hamlede mat varmış. At F4. Yalnız 5 hamlede matı bulamamışız burada arkadaşlar. Oo, 2 hamlede <laughs> mat kalmış burada. Bütün hamleleri de doğru oynamışız. Sonrasını bulamamışız. Evet arkadaşlar.
Burada da iki hamlede matı kaçırmışız. Fakat zaten konum kazançtı. Size iki hamlede matı göstereyim. At H5, şah gördüğünüz gibi G8 veya F7 karelerine bu filden dolayı kaçamıyor. Sadece F8'de kaçabilir. Ona da bir tane kale F6 ve mat olmuş olacaktı. Şah buralara kaçamıyor. Buraya yine fil sayesinde kaçamıyor. Buraya da at sayesinde kaçamıyor. Gerçekten güzel bir 5 hamlelik matmış. 5 hamlenin 3'ünü de gerçekten doğru bulmuşuz. Fakat devamlı bulamamışız. Ama zaten devamında da kaleye değdi. Konum zaten. Oo, burada bir tane de <laughs> 3 hamlede mat kaçırmışız. Gerçekten inanılmaz. At E6, şah E8. Ha, at C7 gelseydik devamında kale F6 yine mat olacaktı. Ama o kale F6'yı da bulmak inanın bana pek kolay değildi. Gerçekten kötü uyumuşuz bütün matlara ama zaten bu hamlelerde kazançtı. Yine buradaki 3 hamlede matı kaçırmışız. Kale F7. Şah ama böyle hem E5 hem G5'e kaçabilirdi. E5'e kaçarsa direkt kale D5 mat oluyormuş. Eğer G5'e kaçarsa 2 hamle sonra kale D5. Şah H4'e veya H6'ya kaçarsa fark etmez. Kale H5 mat olacaktı. Evet. Ama biz de veziri düşürdük ve zaten konumu kazanmış olduk arkadaşlar. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer kanalımdan da hoşlanıyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı da unutmayın ki videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Satrançta kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.